Şimdi beklemek olur mu?
Ben size söylemiştim değil mi? Buna ihtiyacımız yoktu. Bize Karn lazımdı. Baksana. Ordumuzun haline bak. Bakın. Orada öylece duruyor. Eğer böyle giderse çok yakında bu savaşı kaybedeceğiz.
Bir şeyler hissediyorum. Sanırım arkadaşımın bana ihtiyacı var ve beni çağırıyor. Beni affet arkadaşım. Bana çok ihtiyacın var ama ben senin yanında olamıyorum.
<laughs> Babasına bak, oğlunu al. Aferin sana. Aferin sana Virişa sen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.